Merhaba. Bugün sizinle Türkiye'nin eğitim tarihinde gerçekten çok özgün ve belki de en çok tartışılan deneyimlerinden birine, köy enstitülerine biraz daha yakından bakacağız.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar, hani akademik araştırmalar, döneme ait belgeler falan bayağı kapsamlı. Amacımız da bu kurumlar neden kuruldu, nasıl bir eğitim verdiler, neleri başardılar ve en sonunda neden tarihe karıştılar, bunu birlikte anlamak.
Kesinlikle.
Kırsal Türkiye'yi dönüştürme hedefiyle yola çıkmış, hatta dünya ölçeğinde bile dikkat çeken bir model aslında bu. Hazırsanız bu ilgi çekici konuyu şöyle bir açalım diyorum.
Çok doğru bir başlangıç. Gerçekten de Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki o büyük eğitim seferberliğinin belki de en iddialı, en kendine özgü halkasıydı köy enstitüleri. Yani tamamen yerli kaynaklarla ülkenin kendi gerçeklerinden yola çıkarak bir model yaratma çabasıydı.
Hmm.
Eğitimin sadece sınıf içinde verilen teorik bilgilerden ibaret olmadığını, aynı zamanda toplumsal bir kalkınma, bir dönüşüm motoru olabileceğini gösteren çok çarpıcı bir denemeydi aslında.
O dönemin koşullarını bir gözümüzde canlandıralım mı? Yani Kurtuluş Savaşı bitmiş, yaralar sarılmaya çalışılıyor, genç cumhuriyet daha yeni yeni ayakları üzerinde duruyor.
Evet, çok zor zamanlar.
Nüfusun ezici çoğunluğu, kaynaklara bakıyorum da 1924'te %75'ten fazlası köylerde yaşıyor.
Hı hı.
Ama okur yazarlık oranları yani inanılmaz düşük.
Korkunç seviyede.
Özellikle köylerde ve kadınlar arasında durum daha da vahim. Mesela 1935'te, yani enstitülerin kuruluşundan sadece birkaç yıl önce genel nüfusun %79'u, kadınlarınsa neredeyse %90'ı okuma yazma bilmiyor. Bu yani ülkenin kalkınması önündeki en büyük engellerden biriydi herhalde.
Kesinlikle ve Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk en başından beri eğitimi modernleşmenin, ulus inşasının temeli olarak görüyordu. Bu çok net.
Evet.
Hatta savaşın en çetin günlerinde düşünün 1921'de Ankara'da Maarif Kongresi'ni, yani bir nevi eğitim şurasını toplaması ve eğitimi milleti çağdaş uygarlığa taşıyacak temel araç olarak tanımlaması bunun en bariz göstergesi.
Hı hı.
Atatürk'ün o meşhur sözü var ya, Türkiye'nin asıl sahibi ve efendisi gerçek üretici olan köylüdür diye. Bu da devletin köye, köylüye verdiği önemi, kalkınma stratejisinin merkezine neden köyü koyduğunu çok iyi anlatıyor aslında.
Yani bir yanda devasa bir eğitim açığı var, diğer yanda köye odaklanmış bir kalkınma hedefi. Peki bu hedefe ulaşmak için daha önce neler yapılmıştı? Yani enstitülerden önce?
Tabii köy enstitüleri böyle bir anda Gökten inmedi. Öncesinde önemli adımlar atılmıştı zaten. İşte öğretimin birleştirilmesi, yani Tevhidi Tedrisat Kanunu.
Evet, 1924.
Sonra 1 Kasım 1928'deki harf devrimi ve hemen ardından okuma yazma seferberliğini yürüten millet mektepleri. Bir de 1932'de kurulan halk evleri var tabii, kültürel gelişim amaçlı.
Hı hı.
Bunlar şüphesiz çok değerli adımlar, ona şüphe yok. Ancak araştırmalar şunu gösteriyor ki özellikle halk evleri gibi kurumlar daha çok şehir merkezlerinde etkili olabilmiş. Kırsal alandaki o büyük eğitim boşluğunu doldurmakta biraz yetersiz kalmışlar.
Anladım.
İşte tam bu noktada köye özgü, köyün ihtiyaçlarına yanıt verecek köyden yetişmiş öğretmenlere duyulan ihtiyaç iyice belirginleşti.
Hatta şey de var değil mi? Amerikalı eğitimci John Dewey'in 1924'te Türkiye'ye davet edilip bir rapor hazırladığı ve bu raporda özellikle köye yönelik öğretmen yetiştirilmesini tavsiye ettiği de geçiyor kaynaklarda. Yani fikir bir süredir varmış aslında.
Aynen öyle, hatta denemeler falan da yapılmış. İşte bu ihtiyaca somut bir yanıt olarak 1935'te başlayan hazırlıklar ve bazı denemeler sonrasında dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel ve İlköğretim Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç'un gerçekten büyük çabalarıyla 17 Nisan 1940'da 3803 sayılı kanunla köy enstitüleri resmen kuruluyor.
Tamam.
Temel felsefesi oldukça netti. Öğretmen adaylarını köylerden seçmek, onları köyün koşullarına, ihtiyaçlarına göre yetiştirmek ve mezuniyet sonrası tekrar kendi köylerine veya benzer köylere göndererek oradaki eğitim ve kalkınma meşalesini yakmalarını sağlamak.
Kanuna baktığımızda sadece öğretmen değil, aynı zamanda köyler için sağlık memuru, tarım teknisyeni gibi farklı alanlarda da eleman yetiştirilmesi hedefleniyor. Bu da gösteriyor ki proje sadece bir öğretmen okulu değil, çok daha kapsamlı bir kırsal kalkınma hamlesi aslında.
Kesinlikle. Amaçlar çok daha derindi, evet. Kaynaklar bu amaçları birkaç ana başlıkta topluyor genelde. Birincisi, en temel hedef, tabii ki köylerde ilköğretimi hızla yaygınlaştırmak.
Tamam.
İkincisi, sadece kara tahta başında ders anlatan değil, aynı zamanda modern tarım tekniklerini bilen, temel sağlık konularına hakim, basit yapı işlerinden anlayan, yani köy hayatının gerektirdiği pratik becerilere sahip, köylüye rehberlik edebilecek çok yönlü öğretmenler yetiştirmek.
Bayağı kapsamlı.
Üçüncüsü, eğitim yoluyla köylünün ufkunu açmak, onu bilinçlendirmek, üretimini arttırmasına yardımcı olmak. Dördüncüsü de kırsal kesimin sadece ekonomik değil, sosyal ve kültürel açıdan da kalkınmasına öncülük etmek.
Ve belki de en çarpıcı hedef, hani projenin mimarı Tonguç'un kendi ifadesiyle köyü içten canlandırmak.
Evet, o çok önemli.
Okuryazarlık oranını arttırmanın çok ötesinde bir şey. Adeta bir toplumsal aydınlanma projesi gibi.
Tam olarak öyle.
Bu hedeflere ulaşmak için de eğitimin temel ilkesi olarak iş içinde, iş aracılığıyla iş için eğitim prensibi benimsenmişti. Yani klasik ezberci eğitim yerine yaparak, yaşayarak, üreterek öğrenme modeli esas alındı.
İş içinde eğitim.
Evet, teoriyle pratiğin iç içe geçtiği, hayatın kendisinin bir öğrenme alanı olarak görüldüğü bir anlayıştı bu.
Peki bu iddialı model pratikte nasıl işliyordu? Yani enstitülerin fiziksel yapısı nasıldı, işleyişi nasıldı?
Şimdi, 1940 ile 1948 yılları arasında Türkiye'nin farklı bölgelerine yayılmış toplam 21 enstitü kuruldu. Bu enstitülerin yer seçimi de tesadüfi değildi. Genellikle şehir merkezlerinin biraz dışında ama ulaşım yollarına yakın, geniş ve tarıma elverişli sulak arazilere kuruluyorlardı.
Stratejik yani.
Evet, mesela tarım potansiyeli yüksek İç Anadolu'daki Eskişehir Çifteler veya Karadeniz'in kendine özgü koşullarına sahip Trabzon Beşikdüzü gibi noktalar seçilmişti.
Öğrenciler peki nasıl seçiliyordu? Kimler gidebiliyordu bu okullara?
Öğrenciler köylerdeki ilkokulları başarıyla bitiren, kaynakların ifadesiyle zeki, çalışkan ve sağlıklı çocuklar arasından seçiliyordu. Eğitim tamamen parasız ve yatılıydı.
Bu çok önemli.
Kesinlikle bu o dönemin koşullarında çocuklarını okutacak maddi imkanı olmayan köy aileleri için inanılmaz bir fırsattı aslında. Başlangıçta kız öğrenci bulmakta biraz zorluk çekilmiş ama zamanla sayıları artmış. Yine de erkek öğrencilere göre daha az sayıda oldukları belirtiliyor.
Anladım. Eğitim modelinin özgünlüğünden bahsettik. Müfredat nasıldı peki? Öğrencilerin bir günü nasıl geçiyordu?
Müfredat kabaca yarı yarıya kültür dersleriyle tarım ve teknik dersleri uygulamaları arasında dengelenmişti. Yani %50 %50 gibi düşünebiliriz.
Dengeli.
Kültür dersleri sadece Türkçe, tarih, coğrafya, matematikle sınırlı değildi ama. Dünya klasiklerinin okunması, müzik, hatta her öğrencinin bir enstrüman çalması hedefleniyordu. Resim, tiyatro, halk oyunları gibi sanatsal ve kültürel faaliyetlere de büyük önem veriliyordu.
Vay canına.
Amaç sadece teknik bilgiye sahip değil, aynı zamanda estetik duygusu gelişmiş, dünyayı tanıyan, eleştirel düşünebilen bireyler yetiştirmekti.
Kaynaklarda geçen o meşhur anekdot geldi aklıma şimdi. Hasanoğlan Yüksekköy Enstitüsü yakınlarında koyun güden bir çocuğun heybesinden dünya klasiklerinden bir kitabın çıkması. Bu, modelin nasıl bir insan tipi yaratmayı hedeflediğinin çok somut bir örneği aslında.
Aynen öyle.
Hem toprağı işleyen, duvar ören, demir döven, hem de dünya edebiyatını okuyan, sanatla iç içe, sorgulayan yurttaşlar.
Kesinlikle öyle. İşte bu kültürel derslerin yanında müfredatın diğer yarısını oluşturan tarım dersleri ve uygulamaları vardı.
Bunlar da her enstitünün bulunduğu bölgenin iklimine, toprak özelliklerine göre şekilleniyordu.
Bölgesel yani.
Evet, hayvancılık, arıcılık, bağcılık, sebzecilik, kümes hayvancılığı gibi. Örneğin deniz kenarındaki Beşikdüzü'nde balıkçılık ön plana çıkarken, çiftelerde at yetiştiriciliği gibi daha özel alanlara odaklanılabiliyordu. Teknik derslerde ise demircilik, nalbantlık, dülgerlik yani marangozluk, yapıcılık gibi köy yaşamında doğrudan ihtiyaç duyulacak temel zanaatlar öğretiliyordu.
Ve tüm bunların merkezinde hep o iş içinde eğitim ilkesi var, değil mi? Öğrenciler sadece teorik ders görmüyor, bilfiil çalışarak öğreniyorlardı.
Aynen.
Kendi okullarının binalarını, atölyelerini, yatakhanelerini, hatta yolları, köprüleri, sulama kanallarını kendileri inşa ediyorlardı. Bu yani gerçekten inanılmaz bir kolektif çaba.
Rakamlar da bu çabanın boyutunu ortaya koyuyor aslında. 1946 yılına gelindiğinde, yani sadece 6 yıl içinde, enstitü öğrencileri tarafından 150 kadar büyük yurt, yemekhane gibi ana yapı, 60 işlik veya atölye, 200'den fazla öğretmen evi inşa edildiği, yüzlerce kilometrelik yol yapıldığı belirtiliyor kaynaklarda.
Muazzam.
Üstelik bu enstitüler kendi kendine yeten üretim birimleri gibiydi. Binlerce dönüm arazi işleniyor, on binlerce hayvan yetiştiriliyor, yüz binlerce fidan dikiliyordu. Elde edilen ürünlerle önce öğrencilerin beslenme ihtiyacı karşılanıyor, fazlası ise devlete veya çevre köylülere ulaştırılıyordu. Hatta bazı enstitülerin kendi elektriğini üretebildiği bile kayıtlarda geçiyor.
Kendi elektriğini.
Evet, düşünün savaştan yeni çıkmış, yoksullukla boğuşan bir ülkede tamamen kendi imkanlarıyla yaratılan devasa bir değer bu.
Peki bu yoğun iş temposu eğitimi nasıl etkiliyordu? Normal okullardan farkı neydi bu açıdan?
İşte bu yoğun üretim ve inşaat faaliyetleri nedeniyle eğitim öğretim yıl boyunca kesintisiz devam ediyordu, tatil yok gibi bir şeydi.
Mantıklı çünkü tarım işi beklemez.
Aynen. Hayvan bakımı, tarla işleri tatil beklemezdi. Bu yüzden enstitülerdeki 5 yıllık eğitimin normal okullardaki 7-8 yıllık eğitime denk bir yoğunlukta olduğu ifade ediliyor. Yönetim anlayışı da farklıydı. Öğrenciler küme başılık gibi kendi kendilerini yönettikleri, sorumluluk aldıkları sistemlerle yönetime aktif olarak katılıyorlardı.
İlginç bir sistem.
Evet, bu da onların sadece bilgi ve beceri değil, aynı zamanda demokratik tutum, liderlik ve sorumluluk alma gibi karakter özelliklerini de geliştirmeyi hedefliyordu.
Anlıyorum. Yani sadece bilgi yüklemek değil, aynı zamanda karakter inşası ve pratik beceri kazandırmak da ön plandaydı. Peki, Bunca çaba, bunca özgünlük somut olarak ne gibi sonuçlar doğurdu? Bu iddialı proje hedeflerine ulaşabildi mi?
Rakamlara baktığımızda 1954'te kapatılana kadar geçen o yaklaşık 14 yıllık sürede 17 binden fazla köy öğretmeni, bunların yaklaşık 1400'ü kadın ve 1700 civarında sağlık memuru yetiştirildiğini görüyoruz.
17 bin öğretmen, az değil.
Hiç az değil. Daha önceki kısa süreli eğitmen kurslarıyla birlikte bu sayı 26 bini aşıyor. Hedeflenen 20 yıllık süre tamamlanamasa da bu rakamlar bile o dönemdeki kırsal eğitim açığını kapatma yönünde atılmış dev bir adımdı gerçekten.
Mezunların köylerdeki etkisi nasıldı peki? Sadece ders mi verdiler yoksa o hedeflenen toplumsal dönüşümü yaratabildiler mi biraz olsun?
İşte işin belki de en can alıcı noktası burası. Mezunlar sadece okuma yazma öğreten öğretmenler değildiler. Gittikleri köylere modern tarım tekniklerini, yeni ürün çeşitlerini, temel sağlık bilgilerini, kooperatifçilik anlayışını taşıdılar.
Hı hı.
Köyün içinden çıktıkları için uyum sorunu yaşamadan köylüyle bütünleştiler ve kısa sürede bulundukları yerlerde birer değişim öncüsü haline geldiler. Kaynaklarda mezunların köylerde kurduğu halk oyunları ekipleri, açtıkları küçük kütüphaneler, başlattıkları okuma günleri gibi kültürel canlanma örneklerine sıkça rastlıyoruz. Kısacası kırsal kalkınma için birer katalizör görevi gördüler diyebiliriz.
Yani hem ekonomik hem de sosyo-kültürel bir canlanma yaratmışlar köylerde. Ancak projenin bu kadar etkili olması bir yandan da ciddi eleştirileri ve siyasi saldırıları beraberinde getirmiş gibi görünüyor. Özellikle 1943'ten sonra eleştirilerin dozu artıyor. Neydi bu eleştirilerin temelinde yatanlar?
Evet, bu parlak tabloya rağmen enstitüler maalesef yoğun bir eleştiri ve hatta karalama kampanyasının hedefi oldu. Kaynaklar bu eleştirileri birkaç ana grupta topluyor. Birincisi, enstitülerin köy ve şehir çocuklarını farklı okullarda okutarak eğitimde ikilik yarattığı, bunun da ileride sınıf ayrımını körükleyip toplumsal çatışmalara yol açabileceği iddiasıydı.
İkilik iddiası.
Evet, hatta meclis kürsüsünden bile parti programında sınıf ayrımı yok diyoruz ama onu kendi elimizle yaratıyoruz gibi sesler yükselmiş o dönemde.
İlginç bir nokta. Başka ne gibi eleştiriler vardı?
İkinci ve belki de en etkili olan suçlama, enstitülerde komünizm propagandası yapıldığı iddiasıydı.
Komünizm mi?
Evet, okutulan bazı dünya klasikleri, enstitülerin kendi çıkardığı dergilerdeki bazı yazılar, bazı öğretmenlerin ve hatta öğrencilerin fikirleri bu suçlamalara dayanak olarak gösterildi.
Üçüncüsü, din düşmanlığı yapıldığı, dini eğitimin kasten ihmal edildiği, hatta bazı münferit olaylar veya söylentiler üzerinden tüm kurumun din karşıtı olarak lanse edilmeye çalışıldığı görülüyor. Söylediği iddia edilen, Allah ile devlet olmasa insanlık saadete kavuşur gibi bir söz, kaynaklarda bu suçlamalara örnek olarak sıkça geçiyor. Ne kadar doğru, ne kadar abartı bilinmez tabii.
Peki ya öğrencilerin çalışma koşulları, ona yönelik eleştiriler de olmuş muydu? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Evet, bir diğer eleştiri grubu da oydu. Öğrencilerin adeta işçi gibi karın tokluğuna ağır işlerde çalıştırıldığı, kötü beslenme ve ağır koşullar nedeniyle sağlık sorunları yaşadıkları, hatta verem gibi hastalıklara yakalananlar olduğu yönündeydi iddialar. O dönemin aydınlarından Sabahattin Eyüboğlu bu eleştirileri "Canım bu çocuklar öğrenci mi, işçi mi, yazık günah değil mi" sözleriyle özetlerken aslında meselenin hep dışarıdan yüzeysel bir bakışla değerlendirildiğini, işin ruhunun yani o iş içinde eğitim felsefesinin anlaşılmadığını da ima ediyor bir yandan.
Bu eleştirilerin sadece eğitimsel kaygılardan kaynaklanmadığı, yani siyasi bir boyutunun da olduğu anlaşılıyor sanki. Özellikle dönemin siyasi atmosferiyle nasıl bir ilişkisi vardı bu durumun?
Kesinlikle eleştirilerin siyasi arka planı oldukça belirleyici olmuş gibi görünüyor. Unutmayalım ki bu eleştirilerin yoğunlaştığı dönem İkinci Dünya Savaşı'nın sonları ve Türkiye'nin çok partili hayata geçiş sancılarını yaşandığı yıllar. İşte 1946'da Demokrat Parti'nin kurulması gibi.
Evet, çalkantılı bir dönem.
İşte bu çalkantılı siyasi ortamda kaynaklara göre özellikle büyük toprak sahipleri ve yerleşik düzenin diğer temsilcileri enstitülerin köylerde yarattığı o bilinçlenmeden, köylünün hakkını arar hale gelmesinden, yani o içten canlanma hedefinin gerçekleşmeye başlamasından ciddi şekilde rahatsız oldular.
Yani düzenleri sarsılıyordu.
Aynen öyle. Çünkü enstitüler doğası gereği köydeki mevcut güç dengelerini, eskiden kalma alışkanlıkları ve sömürü düzenini sorgulayan, değiştirmeye aday bir yapıdaydı. Bu da birilerini rahatsız etti tabii.
Bu rahatsızlık somut olarak nelere yol açtı peki? Projenin sonunu getiren süreç nasıl işledi?
Bu siyasi baskı ortamı önce projenin mimarlarına hedef aldı. Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel ve projenin beyni İsmail Hakkı Tonguç, 1946'da yoğun eleştiriler sonucu görevlerinden alındılar.
Projenin başındaki isimler gidiyor yani.
Evet.
Yerlerine kaynaklarda enstitülerin kuruluş felsefesine pek de sıcak bakmadığı belirtilen isimler getirildi. Hemen ardından enstitülerin yapısı ve müfredatı değiştirilmeye başlandı. 1947 ve 1953'teki program değişiklikleriyle o meşhur iş içinde eğitim ilkesi zayıflatıldı, müfredat daha teorik bir hale büründürüldü, tarım ve sanat derslerinin ağırlığı azaltıldı.
Özü kayboluyor yani.
Aynen, karma eğitime fiilen son verildiği, bazı sakıncalı görülen öğretmenlerin görevden alındığı veya topluca askere gönderildiği Mayıs 1947 olayı gibi anlatılıyor. Sağlık koluysa 1951'de tamamen kapatıldı.
Ve nihayetinde
Ve nihayetinde 27 Ocak 1954'te çıkarılan 6234 sayılı kanunla köy enstitüleri tamamen kapatılarak mevcut binaları ve öğrencileriyle birlikte sıradan ilköğretmen okullarına dönüştürüldü. Böylece Türkiye eğitim tarihindeki bu gerçekten özgün ve büyük umutlar bağlanan deneyim yaklaşık 14 yıl sonra sona ermiş oldu.
Yani aslında başarısı kendi sonunu hazırladı bir nevi.
İronik ama öyle denebilir. Kapatılma sürecine bakıldığında evet, enstitülerin başarısının, yani köyde yarattığı o sorgulayıcı ve dönüştürücü etkinin kendi sonunu hazırlayan ana faktörlerden biri olduğu söylenebilir. Kaynaklar, yerleşik güç odaklarının tam da bu değişim potansiyelinden duyduğu rahatsızlığın altını özellikle çiziyor.
Özetlemek gerekirse köy enstitüleri, genç cumhuriyetin ideallerinden güç alan, köyü topyekün kalkındırmayı hedefleyen, yaparak yaşayarak öğrenme gibi yenilikçi bir eğitim felsefesine dayanan, gerçekten cesur ve özgün bir projeydi.
Kesinlikle.
Bıraktı. Ama dönemin siyasi çekişmeleri, çıkar çatışmaları ve ideolojik suçlamalar bu umut verici deneyimin sonunu getirdi. Pek çokları için de Türkiye'nin kaçırdığı büyük bir fırsat olarak anılmaya devam ediyor.
Bugün geriye dönüp baktığımızda köy enstitülerinin o kendine has modeli, yani yerel koşullara ve kaynaklara dayanması, teoriyi hayatın pratiğiyle birleştirmesi, sadece bilgi aktarmayı değil, beceri ve karakter gelişimini de hedeflemesi, eğitimi toplumsal kalkınmanın merkezine koyması, acaba günümüzün karmaşık eğitim sorunlarına çözüm ararken bize neler fısıldıyor olabilir?
Güzel bir soru.
Bu eşsiz deneyimden, başarılarından ve hatta başarısızlıklarından çıkarılacak dersler üzerine düşünmek, sanırım sizin için de, dinleyicilerimiz için de ufuk açıcı olacaktır. Belki de geçmişin bu cesur adımı, geleceğin eğitim modellerini şekillendirirken bize hala yol gösterebilir, kim bilir.